Mis gibiden tavada külbastı tarifi. Tabanı kalın bir tavayı ocağın üzerine koyuyoruz ve yüksek ateşte sıvı yağ kızdırıyoruz. Kızan sıvı yağın üzerine külbastılarımızı teker teker yerleştiriyoruz. Külbastıların üzerine kekik ve tuz serpiyoruz ve bir yüzeyi iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Eğer ara ara çevirip sürekli kurcalarsanız etinizin suyu dışına çıkacaktır ve yumuşaklığını kaybedecektir. O yüzden mutlaka etlerimizi çok yüksek ısıda mühürlüyoruz. Emin olun içi pişecektir. Ve iki yüzünü de aynı şekilde kızartıp pişiriyoruz. Afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.